10. Sınıf Tarih 2. Dönem 1. Yazılı hazırlık çalışmamızla sizlerleyiz. Diğer derslerde yazılı hazırlık videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi şimdi gelin hemen hiç vakit kaybetmeden çalışmamıza başlayalım. Birinci sorumuz, özellikle 3. ünitemizde geçen bu kavramları mutlaka bilmeliyiz. Bu kavramlar sınavımızda karşımıza farklı şekillerde çıkabilir. Hemen ilk ifadeye bakalım. Yeniçerilerin 3 ayda bir aldığı maaş. Evet, Yeniçerilerin 3 ayda bir aldığı maaşa ne deniyordu? Ulufe deniyordu değil mi? Hemen bir numarayı getirip buraya yazıyorum. Hatırlayalım. Bir de cülüs bahşişi vardı. O da padişahın ölümü veya tahttan indirilmesi üzerine tahta geçen yeni padişah tarafından askerler ve memurlara bir kez, bir kez ödenen paraydı. Buna da cülüs bahşişi deniyordu. Cülüs bahşişini ve ulufeyi unutmuyoruz. Sınavlarda karşımıza çıkabilir. İkinci ifademiz, Osmanlı'nın fethettiği topraklardan genç ve yetenekli Hristiyan çocukların toplanarak eğitimden geçirilmesiyle asker ve bürokrat yetiştirme sistemi, yönetici yetiştirme sistemi. Neydi bu sistem? Tabii ki de devşirme sistemiydi değil mi? Devşirme sistemini iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Devşirme sistemiyle ilgili farklı şekilde sorularda karşımıza gelebilir. Devlet görevlilerine hizmetleri karşılığında belli bir bölgenin vergi toplama yetkisinin devredilmesi. Bu da neydi? Tımar sistemiydi değil mi? Daha önceden ikta sistemiydi. Osmanlı'da tımar sistemi haline geldi. 3 numarayı da getirip buraya yazıyorum. Evet, savaşlarda esir edilen genelde 18 yaşından küçük, ruhen ve bedenen sağlıklı gençlerin 5'te 1'inin vergi karşılığı devlet hizmetine alınması. Bakın burada 5'te 1'i önemli bir kavram. Bu da pençik sistemi denmekteydi bu sisteme de. 4 numarayı getirip buraya yazdım. Osmanlı toplumunda bulunan yönetilenler sınıfı. Evet, yönetilenler sınıfı neydi? Reaya idi. 5 numarayı da getirip buraya yazıyorum. Hatırlayalım, bir de yönetenler yani askeri sınıf vardı. Onlar da neydi? Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye'ydi. İlerleyen sorularda karşımıza çıkacak onlarda. Geldim doğru mu yanlış mı sorularıma. Hemen doğru mu yanlış mı sorularıma bakalım. Osmanlı'da güzel yazı yazma sanatına hat, bu sanatla uğraşanlara ise nakkaş denir demiş. Bu ifademiz yanlış çünkü Osmanlı'da güzel yazı yazma sanatına hat sanatı, hüsnü hat da diyebiliriz denir. Ancak bu sanatla uğraşanlara nakkaş denmez. Ne denir? Hattat denir. O halde bu ifademiz yanlış olacak. Nakkaş minyatür resim ve süsleme sanatı yapan kişiye denmekteydi. Bunu da ek bir bilgi olarak aklımızda kalsın. Osmanlı Devleti'nde kazaskerler Seyfiye sınıfı içerisinde yer almaktadır diyor. Şimdi Seyfiye kılıç sahibi anlamına gelen askeri sınıftır. İşte Vezir-i Azam, vezirler, Kaptanı Derya bunların hepsi nedir? Seyfiye sınıfındandır. Ancak kazasker ilmiye sınıfında yer almaktadır. İlmiye ilimle uğraşan sınıf anlamına gelmektedir. O halde bu ifademiz ne olacak? Yanlış olacak. Osmanlı padişahlarından Fatih Sultan Mehmet Avni mahlası ile şiirler yazmıştır. Evet, bu ifademiz doğrudur. Osmanlı Devleti'nde ahşap işçiliğiyle uğraşan sanatkarlara kündekar denilmektedir. Evet, bu ifademiz de doğrudur. Mimar Sinan'ın Edirne'deki Süleymaniye Camii ustalık eseridir. Bir kere Edirne'de değil Süleymaniye Camii değil mi? Buradan zaten yanlış olduğunu anlıyoruz. Ama biz şunu bilmeliyiz. Mimar Sinan'ın İstanbul'daki çıraklık eseri Şehzade Camii'dir. Yine İstanbul'da bulunan İstanbul'da inşa ettiği kalfalık eseri nedir? Süleymaniye Camii'dir. Peki ustalık eseri nedir? O da Edirne'deki Selimiye Camii'dir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Burada zaten yanlış olduğunu en baştan söylemiştik. Hemen ne yapıyoruz? Diğer sorularımıza, test sorularımıza geliyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde dini eğitimin verildiği yerlerdir? Tekke ve zaviyeler, medreseler, camiler Osmanlı'da dini eğitimin verildiği yerler arasındadır. O halde 1, 2 ve 3'ün olduğu E şıkkı benim doğru cevabım olacak. Şehir, nahiye ve kasabalarda adaletin temsilcisi olan Osmanlı idarecisi aşağıdakilerden hangisidir? Şehirlerde, nahiyelerde ve kasabalarda adaletin temsilcisi olan kimdir? Kadıdır. Kadı asker tarafından atanır, tayin edilir. O halde C şıkkını ne yapıyorum? Getirip burada işaretliyorum. Geldim diğer soruma. Tımar sisteminin Osmanlı Devleti'ne sağladığı kazanımlar ile ilgili olarak yargılarından hangisi ya da hangileri söylenebilir? Tımar sisteminin ne olduğunu biraz önce açıklamıştık zaten. Tımar sistemi sayesinde tarımsal üretimin artmasına katkı sağlamış mıdır tımar sistemi? Evet, sağlamıştır, değil mi? Taşra'da güvenliğin sağlanmasına ortam hazırlamıştır. Evet, tımarlı sipahiler sayesinde Taşra'da da güvenliğin sağlanmasına ortam hazırlamıştır. Tımarlı sipahilerin masrafları hazineye yük olmadan karşılanmıştır ve tımar sahipleri tımarlı sipahilerin masraflarını ne yapmıştır? Karşılamıştır. Bu da hazineye yük olmaktan çıkmıştır. O halde E seçeneği benim doğru cevabım ne olacak? Olacak. Geldim diğer soruma. Aşağıda verilen askeri birliklerden hangisi Kapıkulu askerler arasında yer almaz? Hatırlayalım, Osmanlı Devleti'nde askeri güç olarak eyalet askerleri ve Kapıkulu askerleri etkin bir şekilde kullanılmıştı. Merkezde Kapıkulu askerleri, eyaletlerde ise tımarlı sipahilerden oluşan Osmanlı ordusu bulunmaktaydı. Kapıkulu askerleri, Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu süvarileri olmak üzere ikiye ayrılıyordu. O halde cebeciler, yeniçeriler ve topçular Kapıkulu piyadelerindendir. Silahtarlar ise Kapıkulu süvarilerindendir. Hangisi Kapıkulu askerler arasında yer almaz? Tabii ki de tımarlı sipahiler nedir? Eyalet askerleridir. Bunların arasında yer almaz. Aşağıdaki teşkilatlanmalardan hangilerinin birbirine benzediği söylenemez demiş. Evet, ikta ve tımar sistemi birbirine benzer mi? Büyük Selçuklu ve Türkiye Selçuklu Devleti'nde uygulanan ikta sistemi tımar sistemine ne yapar? Benzer. Divanı Saltanat, Divanı Hümayun birbirine benzer sistemler. Reisülbahr, Kaptanı Derya, evet birbirine benzerler. Atabey ve Lala, bu da yine birbirine benzer. Ancak miri arazi ve mülk arazi birbirine benzer sistemler değil mi? Değildir. Çünkü Osmanlı'da toprak sistemine bakıldığı zaman arazi genel olarak miri, mülk ve vakıf olmak üzere üçe ayrılmıştı. Miri arazi mülkiyeti devlete olan topraklar, mülk arazi ise mülkiyeti kişilere ait olan topraklardır. O yüzden bunlar birbirine benzediğini ne yapamayız? Söyleyemeyiz diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Orhan Bey döneminde oluşturulan daimi ordu aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayalım, ilk düzenli birlikler Orhan Gazi zamanında yaya ve müsellemler olarak kurulmuştu. O halde D şıkkı benim doğru cevabım olacak. Ayrıca yaya ve müsellemler ücretli askerler sınıfındaydı. Bunlar sefer sırasında belli bir ücret alıyor. Barış zamanında ise kendilerine tahsis edilen arazileri ekip biçiyordu. Ek bir bilgi olarak yine aklımızda kalsın.
Aşağıda verilen Osmanlı devlet görevlilerinden hangisi Seyfiye sınıfının temsilcilerinden biri değildir? Osmanlı Devleti'nde yönetenler grubunda yer alan Seyfiye, kılıç sahibi anlamına gelir ve askeri sınıfı temsil ederdi. Hatırlayalım, Seyfiye sınıfı kapıkulu askerleri ve tımarlı sipahiler ile işte subaşı, sancakbeyi, beylerbeyi, vezir ve sadrazam gibi görevlileri kapsamaktadır. Ancak burada yer alan defterdar devletin mali işlerinden sorumludur ve kalemiye sınıfında yer alır. O halde E şıkkı benim ne olacak? Doğru cevabım olacak. Seyfiye sınıfında temsilcisi değildir defterdar. Defterdar kalemiye sınıfında yer almaktadır. Aşağıda verilenlerden hangisi devşirme sisteminin genel özellikleriyle ilgili değildir demiş. Bakalım, 8 yaş altı ve 20 yaş üstü devşirilemezdi. Evet, bu ifademiz doğru. Ailenin tek oğlu veya dul kadının oğlu alınamazdı. Evet, bu ifademiz de doğru. Gerektiğinde Müslüman ve Yahudi ailelerin çocukları da devşirildi. Hayır, kesinlikle Müslüman ve Yahudi ailelerin çocukları devşirilmezdi. Devşirilen bütün çocuklar Hristiyan olmak zorundaydı. Bu ifademiz yanlış olacak. Özellikleriyle ilgili değildir diyor zaten. C şıkkı benim doğru cevabım ama diğerlerine de bakalım. Bir bölgede en fazla 40 haneden birinde bir devşirme alınırdı. Ayrıca devşirilecek çocukların özellikleri secere defterlerine kaydedilirdi, kayıtları tutulurdu diyoruz. Hemen diğer sorumuza geldik. Yukarıdaki ifadeye göre diyor ki Divan-ı Hümayun'da konuşma yapan divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Konuşmayı bir inceleyelim. Osmanlı Divan-ı Hümayun toplantısında söz alan görevli divan üyesi, ticaret erbabı çok mağdur olmuştur. Emrimdeki kadılara siparişleri zayi olan halk ve esnaftan birçok şikayet gelmiş. Hicaz bölgesine atadığım müderrisler saldırıya uğrayan gemidelermiş. Yaşananları anlattılar. Bütün gemiler yağmalanmıştır. Bu soruma çözüm bulmak gerekir demiş. Şimdi bakın, emrimdeki kadılar demiş. Burada anahtar kelimeler var. Bir de Hicaz bölgesine atadığım müderrisler demiş. Buradan zaten bunun kim olduğunu ne yapıyoruz? Biz hemen biliyoruz. Osmanlı sınırları içerisinde açılacak medreselerin ve medreselerdeki müfredatın belirlenmesi, kadı ve müderrislerin tayin edilmesi kazaskerin sorumluluğundadır. O halde kimdir bu konuşmayı yapan kişi? Tabii ki de kazaskerdir diyoruz. Hemen geldim diğer soruma. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde görülen el sanatlarından biri değildir? Dokumacılık görülür mü? Evet. Hat, hüsnü hat sanatı görülür mü? Görülür. Ahşap işlemeciliği? Evet. Çini? Evet. Ancak heykel Osmanlı Devleti'nde görülen el sanatlarından birisi değildir diyoruz ve hemen işaretliyoruz. Osmanlı bilim insanları ve onların çalışma yaptıkları alanlarla ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Hangisi yanlıştır? Ali Kuşçu matematik alanında çalışmalar yapmıştır. Piri Reis coğrafya alanında çalışmalar yapmıştır. Takiyüddin Mehmet astronomi alanında çalışmalar yapmıştır. Akşemseddin tıp alanında çalışmalar yapmıştır. Uluğ Bey kimya alanında değil, matematik ve astronomi alanında çeşitli çalışmalar yapmıştır. Hangisi doğru değil dediği için Edirne doğru değildir olacak. Hemen geldim yorum soruma. Yorum sorumu sizler için hazırladım. Yorumlarda yorum sorusunun doğru cevabını yazmanızı istiyorum. Aşağıdakilerden hangisi Seyfiye sınıfının temel görevleri arasındadır? Evet, Seyfiye sınıfının temel görevleri nedir? Fetva mı? Bürokrasi mi? Sağlık mı? Eğitim mi? Yoksa askerlik mi? Doğru cevabı yorumlarda mutlaka yazmanızı istiyorum. Sınavınızda hepinize başarılar diyorum. Sınavdan sonra sınavdan kaç aldığınızda yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar.